I like my ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low. I like my ass, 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 ass. I like my face down. Face down. Ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low. I like my ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low. I like my I like my face down. Ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low. I like my ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass, ass high, face down, down low. I like my
Hiç para muhabbeti yapmayı sevmem. Fakir insanlar gibi.
Biz eğer zenginiz numarası yapmazsak böyle adamlar seni beni yanına yaklaştırır mı sanıyorsun?
Vay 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 oğlum, yakacaksın Bodrumlu zengin kızları.
Bodrumlu zengin kızları yakmaya minibüsle giden ateş topları değil mi?
Minibüs mü? Minibüs bize ne uzak bir kelime ya.
Arabalara insanlardan daha fazla güveneceksin. Zenginler var ya, arabalarından belli olur. Şimdi arabalarına bakacağız, kimle ilgileneceğimizi seçeceğiz. Sorması ayıp, ne iş yapıyorsunuz?
Yatırıyoruz biz. Sağa yatırıyoruz, sola yatırıyoruz, borsa yapıyoruz, durmuyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İlk görüşte aşk diye bir şey olmaz. Aşk bir süreçtir. Zaman geçtikçe sever insan. Sevdikçe bağlanır.
Bir yana çok güzel, tertemiz. Bazen şımarık bir zengin kızı.
Jacuzzi çok küçüktü.
Bazen de içinden bambaşka tertemiz bir insan çıkıyor.
Senin gibi beyaz yakalıların ruhsuz olduğunu düşünürdüm.
Bizim de öyle uzun ilişkilerimiz oluyor yani. 2 ay falan.
İki Yalancı 10 Temmuz Pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.
It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance.
What does the fox say?
It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance. It's your birthday, bitch. Let me see you dance.
Don't let the bass get ya.
It's your birthday, bitch. Let me. It's your birthday, bitch. Let me. It's your birthday, bitch. Let me. It's your birthday, bitch. Let me see you.